Altın asa özelliği. Bunun üç defa otuz saniye boyunca alan sağlık yenileme özelliği bulunuyor. Asanın özelliğini kullandıktan sonra burada canınız doluyor ve buranın içerisindeyseniz bir seferlik bayılmıyorsunuz ya da ölmüyorsunuz. Diyelim ki tekli oynuyorsunuz ya da tek başınıza kaldınız. Üzerinizde kişisel şok cihazı yok. Bu alan içerisinde vurulursanız gördüğünüz gibi direkt bayılıyorsunuz. Ya da arkadaşlarınız da bulunuyorsa bu alan içerisindeyken kendi kendinizi de kaldırabiliyorsunuz. Bu özellik sadece bir defa geçerli. Deve özelliğini etkinlik alanlarından bulabiliyorsunuz ve bu şekilde deveyi çıkartabiliyorsunuz. Devenin çok güzel bir özelliği bulunuyor. Loot bulma özelliği. Buna bastığınız zaman etrafınızdaki değerli lootları gördüğünüz gibi sizlere gösteriyor. Deve iki kişilik bir araç ve bir de devenin gördüğünüz gibi hızlı koşma özelliği bulunuyor. Etkinlik alanları içerisinde yelek kask alabileceğiniz bu şekilde sabit yerler bulunuyor. Ve bir de bunun taşınabilir özelliği bulunuyor. Haritanın istediğiniz yerinde bunu kurabiliyorsunuz. Bunu kurduktan sonra iki dakika boyunca on saniye arayla yelek kask alabiliyorsunuz. Bazen üç seviye yelek kask da verebiliyor ama genellikle iki seviye yelek kask veriyor. Haritanın belli yerlerinde itibar avlusu etkinlik alanları bulunuyor. Buraya girdiğiniz zaman canlanma hakkı filan gelmiyor. Bölgedeki oyuncu sayısı gözüküyor. Buranın bir tane alt katı var ve bir de kilitli kapı bulunuyor. Kilitli kapı yine dokuz görevle alakalı. Bu kapıyı açabilmeniz için etkinlik alanının içerisinde duvarlarda gördüğünüz gibi bu şekilde yerler var. Bunların içerisinden anahtar çıkıyor. Bu anahtarlarla o kilitli kapıyı açabiliyorsunuz. Söylediğim gibi bu kilitli kapının amacı dokuz görevle alakalı. Normalde buranın altına iki yerden de girebiliyorsunuz. Ben kilitli kapıyı açmakla uğraşmak istemiyorum diyorsanız bu etkinlik alanının ortasında gördüğünüz gibi bu şekilde yer var. Buradan aşağıya atlayarak alt katına girebiliyorsunuz. Buranın içerisinde de yine dokuz görevle ilgili bir görev var. Buranın içerisinden çıkmak istediğiniz zaman sağ kapı kilitli ama sol kapı açık. Buradan çıkarak tekrardan buraya da girebilirsiniz. Kilitli kapıyla uğraşmak istemiyorsanız. Haritanın belli yerlerinde gördüğünüz gibi bu şekilde yedinci yıl dönümü etkinlik alanları bulunuyor. Burayı açtığınız zaman öncesinde size loot veriyor. Sonrasında burada isterseniz tek başınıza, isterseniz arkadaşlarınızla birlikte fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ve son olarak da bir önceki tasarımına dönen etkinlik alanları. Haritada gördüğünüz gibi kumlarla çevrili bölgeler var. Arkadaşlar burası yeni moda özel olarak bir önceki tasarımına dönen yerler. Bu bölgelerin içerisinde gördüğünüz gibi açabileceğiniz taşlar bulunuyor. Bunların bazıları size loot veriyor. Bazılarında ise çöl tuzağı var. Bunu açtığınız zaman karşınıza bu şekilde bir animasyon geliyorsa bu bölgelerin üstüne gördüğünüz gibi paraşütle havadan aşağıya iniyorsunuz. Yine dokuz görevle ilgili bir önceki tasarıma dönen etkinlik alanlarında gördüğünüz gibi taşlar bulunuyor. İki farklı bölgeden bir tane alabileceğiniz altın asayla bir tane de mavi hançer bulunuyor. Yine bu ikisi de söylediğim gibi dokuz görevle alakalı. Bunun da sizlere detaylı videosunu mod oyuna geldikten sonra paylaşacağım. Sizce yeni mod nasıl olmuş? En beğendiğiniz özellik hangisi? Yeni modu birlikte oynamak istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyerek onları da haberdar edebilirsiniz.